Evet dostlar, selamun aleyküm. Diyarbakır'dan herkese hayırlı akşamlar olsun. Şimdi Veysel abimiz kendisini tanıtayım size. Diyarbakır'da kendisi memurdur, gardiyandır. Yıllardır gardiyanlık yapıyor. Eski cezaevimiz vardı burada Diyarbakır'da. Cezaevi alt köşede Diyarbakır bilir. Belki batıdaki abilerimiz de bilir.
Orada uçuruyordu da.
Orada kuş da uçuruyordu zamanında. İşte gel gör ki orayı müzeye çevirdikleri için orayı boşaltmak zorunda kaldılar. Eski cezaevi boş, boşaltmak zorunda kaldılar. E kuşlarını da mecbur abimiz ne yapmış? Getirmiş böyle kuş oteline. Diyarbakır Bağlar'da böyle kuş oteline. Kendisi eski merakçıdır. Eski kuşçular hepsi onu tanır. Batı'da şu an olan abilerimiz hepsi onu tanır. Polis arkadaşlar var, kendisini tanırlar. Eski değerli bir abimizdir. Oyun kuşunda da çok büyük bir merakçıdır. O yüzden gelmiş kuşlarının soyunu tüketmemek için o gelmiş böyle bir yer tutmuş, iki kümes tutmuş, yani burada türetiyor. Şimdi ikinci bir konumuza da geleyim abi. Şimdi burada bizim özellikle burada aradık, teyit ettik. Ünal abi de belki bizi izliyor. Ünal abiye de selamlar olsun. Ünal Aylancıoğlu abi. Şimdi burada siyah incilerden gelme kuşlar var. Öz, kendilerinden gelme kuşlar var zamanda.
Öz,
Dişimiz ölmüş. Erkeği de şu anda İstanbul'da bir abinin yanındadır. Biz bunları Ünal abiyle az önce konuştuk.
Bur buradan gönderdiler gene.
Buradan gene İstanbul'a gitmiş. Biz az önce Ünal abiyle konuştuk. Ünal abi dedik sana teyit ettiler mi abi? En azından bilelim abi. Şimdi Ünal abimiz de sağ olsun bizi Ankara'dan misafir etti, gittik yanına. Yani teşekkür ediyoruz misafirperverliğinde de dolayı. O yüzden dedik abi biz teyit ettirelim. Veysel abimiz de çok değerlidir. Kendisinin sözü bizim yanımıza senettir. Ne dediyse onun gibi de çıktı zaten. Ünal abiyi aradık da Ünal abi işte durum bundan bundan ibaret abi. Dedi bana kuşun fotoğrafını atabilir misin? Dedim tabii atayım. Dedim abi işte bir arkadaşımız var. Onun ismini burada vermeyeyim. Ünal abiye söyledik. Dedi İstanbul'da kalıyor. Dedi kardeşim dedi. Dedim üç dört ay önce gelmiş sana teyit ettirmiş. Sen demişsin evet benim kuşlarım sıkıntı yok. Dedi fotoğrafını atabilir misin? Ünal abi onun da fotoğrafını attık. Alan kişinin de fotoğrafını attık. Dedi evet Ahmet kardeşim doğruydu bu arkadaşımızda benim kuşlarım var. Dedi kuşları türetmişse alıp satabilirsin. Dedi sıkıntı yok kardeşiz dedi. Sağ olsun Ünal abiye de teşekkür ediyor. Dedi götürebilirsiniz dedi. Kuşlar benimdir. Arkadaşlar üç dört ay önce yanıma gelmiş. Teyit ettirdik kendisine. Şimdi burada siyah incilerden bizde toplamda yedi tane.
Yedi tanedir abi.
yedi tane siyah incilerden türeme kuşlarımız var. Yani bunu tescilli olarak Ünal abimiz yani abimiz yani biz ondan habersiz dedik olmazsa her şey gönlümüzce olsun bilelim en azından. Te, te, teyit ettirdik beyler. Teyit ettirdik Ünal abiden sağ olsun dedi benim kuşlarım. Şimdi siyah incilerimizden yedi tane var ve bir kaç takım da bizim Veysel, gardiyan Veysel abimizin var.
Kendimde kaldı. Evet.
Beyazları var bir de kendisinin daha önce baktığı çakmaklı bizim basmalı dediğimiz mavilerden beyazlardan gelme kuşları var. Şimdi Veysel abi de size onlar hakkında bilgi verecek. Zaten siyah incileyi de ben hani açıklama yapayım ki siyah incileyi de zaten herkes bilir, Ünal abimizi de bilir. Şimdi kuşlara geçtiğimiz zaman şu kuşları çekeceğiz. Veysel abi kendisine ait olan kuşların oyun durumunu size anlatsın. Can kulağıyla Veysel abi diyenlerim dinleyelim. Zaten siyah incilere de abi isteyen de zaten Ünal abi de iş, iş, işaret etmek isteyen de biz teyit etmişiz, söylemişiz. Teyit ettirip getiriyoruz. Evet abi sen gel.
Bir de bu akşam gelmiş zaten abi çalıştığı için e, ha, gündüz çalıştığı için akşam geldik.
Akşamdır. Aynen. Kendisi gündüz vakti çalışıyor. Aynen.
Uç, uçura bir de kuş burada zaten burası kuş oteli, otelidir.
Aynen.
Sadece burada muhafaza ediler abi. Suyları bitmesin, suları kaybolmasın diye geliyorlar burada muhafaza ediler.
Aynen.
Nuri abi gel istersen içeriye. Gel istersen içeriye kuşlarımızı.
Yani Veysel abi kendine de ayırmış. Yedi tane bize verdi sağ olsun.
Sağ olsun aynen kendine de bir takım ayırmış.
Öbür tarafta da kümesi var.
Aynen.
He.
Öbür tarafta da yeri var. Beyler. Şimdi burada beyazlarımız var. Bir de bizim mavi dediğimiz kuşlar. Bir de bizim çakmaklı dediğimiz. Çakmaklı dediğimiz kuşlarımız var. Siyah incilere gelince beyler burada Arap takımı var. Bak bir, iki, Nuri abi bu Arap bir. Bu Arap iki. Ondan sonra şu yavru üç. Şu yavru üç. Evet abi al böyle. Şu, şu yavru dört. Bak şurada.
Yok o, o odur.
E bu Veysel abi bu da ya
Yok o değil, o değil, o değil, o
Yok onlardan değil. Onlardan değil abi.
tamam o değil. Tamam ona şey edelim.
değil, o değil.
Ona özellikle ayıralım. Veysel abi bana siyah incileri verir misin abi?
Abi.
Biz karıştırmayalım da o siyah incileri bir. Evet abi.
O erkek eserlidir, damızlıktır.
Bu eserli, bu damızlıktır. Bu ikisi eş miydi Veysel abi?
Ayrıdırlar.
Tamam bu erkek tek miydi abi?
Erkek tektir abi.
Erkek tektir tamam ben bu erkek arabamız eserlidir. Damızlık isteyen abim siyah incidir. Onlardan gelmedir. Erkeğimi ayırdım abi. Bana takım halinde verebilir misin Veysel abi?
Abi bunlar çifttir abi.
Abi böyle bir takım öz siyah incilerimizden gelme. Arap maşallah harbiden de çok güzel fizikleri var. Allah star etsin abi yanına gittiğimiz zaman aynen Arapları böyle vardı abi onda maşallah.
Bu da yumurtalıdır.
Bu da yumurtalıdır. Zaten abilerimiz bilir aman aman ana incitmek istemiyorum elde de durmuyorlar. Ha bu da bir takım arabamızdır, dişimiz yumurtalıdır beyler. Ha böyle bir takım da arabamız dişimiz yumurtalıdır. Çektin abi.
He.
Heh. Devam edeyim abi siyah incilere. Bu aldıklarım devamı siyah incidir abi. Devamında burada
Bu da siyah incidir abi.
Bu da özdür, o kırmadır değil abi?
siyah inci.
Bu kırmadır. Beyazlar da kırdırılmış.
Şimdi bunu Arap ile beyazını birbirine vurmuş. Şöyle bir tane e,
Yanar
Yanar döner.
yanar döner. Yanar döner ortaya çıkmış beyler.
Bu kırıktır, bu da özdür. Arap özdür.
Bu kırıktır, bu özüdür beyler. Zaten beyazı buna mı vurdun abi?
Buna vurdum abi.
Beyazını buna vurmuş. Böyle bir tane yanar döner.
Şimdi baba kız mıdır? Baba kız mıdır şimdi bunlar?
Baba kızdır abi.
Baba kızdır şimdi bunlar abi ya. Baba kızdır bunlar. Bunlar da kırık. Yani bu beyazları da tabi şimdi size anlatacak.
Beyazlar da evet.
Abi böyle de bir takım abi devam edeyim. Siyah incilere devam edeyim. Evet abi devam edelim.
Bu çakmaklı abi, onlardan değil mi?
Hangisi?
Bu.
Çak.
Yok abi, çakmaklı onlardan değil.
Onlardan değil. Tamam abi.
Bir tane budur, bir tane de şunlardan.
Tut abi.
Bu mu abi?
O budur.
Tamam abi onu da alayım.
Ha, dumanlı.
Bir tane de budur. Ana babasıyla göstereyim istersen babasını.
Evet abi. Ana baba burada ya abi.
Ana, ana baba buradadır.
Bu muydu ha?
Ana baba hangisidir?
Baba bu mudur abi?
O anadır.
Baba ana odur, ana odur, ana odur.
Ana budur. Anayı da bir çek abi.
Ana odur abi.
Maşallah. Allah var harbiden de fizik olarak maşallah.
Toparlı.
Allah star etsin.
Baba da odur.
Yumurtanın üstündedir.
Yumurta. Baba da
Baba da
Baba da odur.
orada abi.
dumanlıdır.
Baba da dumanlıdır.
He aynen.
Baba dumanlıdır he.
Baba da onlardan aynen Ünal abi de vardı.
Bunlar sana mı kalıyor abi?
Bunlar ona kalıyor abi.
Bunlar bana kalıyor. Bunlar da onların yavru kardeşleri, yavrularıdır.
Bunlar abi yapar.
Bunların bir de atası Nuri abi. Arap bu taraftadır.
Diğer taraftadır. Evet.
Atası.
Bunlar onların yavrusu. Bu kadar yavrusudur abi.
Bu da onların yavrusudur.
He bunlar ona yavrusudur.
Ha, bir büyüğüdür, bu büyüğüdür, bu küçüğüdür.
Ha çaprazdır abi. Çok
Çaprazdır abi.
Ha, atlı üstüdürler abi.
güzel abi.
Evet, altı üstüdür abi.
Altı üstü tamam abi.
Bir çevir.
Çok güzel. Abi böyle bir takım dumanlı Arap.
Ha, dumanlı olan küçüktür, Arap mı büyüktür?
Ee, ara büyüktür, dumanı küçüktür.
Dumanlı küçüktür.
Evet.
Tamam, ona, ona da koy.
Abi böyle bir takım daha tamam. Değil abi başka kalmış.
Tamam, tamamdır abi.
Tamam. Bunlar siyah incilerimiz diye abi aldık.
Kaç etti yani?
Ha.
Abi toplam iki, dört, beş, yedi.
Evet.
E bir, bir, bir tane bir tane kırıktır altı yüz üstündedir öyleyse.
yedi tane. He, altı tane züdedir, bir tane işte o Arap baba kız dediğimiz kırmış. Ondan düşürmüş. Şimdi Veysel abi senin beyazlara gelelim.
Mesela bir tane bir dişi daha yok abi orada versen bize onlardan.
Bir dişi yok abi bu, bu, bize buna bir tane ver maksat tek.
Erkek var valla.
He?
Erkek var, dişi yok.
Erkek var.
Erkek var.
Evet, tamam yok dişi erkek fazla.
Erkek ben kendime ayırmışım ama.
He.
Kırpık.
Yok belki bir dişi olur siyah
Tamam tamam sıkıntı.
Yok, yok, yok.
incilerde öbür tarafta.
Bir tane kırma var, işinizi görüyor.
He, e, tamam. Kır, kırmı, neye kırmışsın abi?
Kırma, e, ola o da araba kırdırmışım, he, ama şebaptır abi.
Araba kırmışsın siyah inciye.
O olmaz
He yok abi.
Şebaptır o, şebap.
olmaz.
O bize olmaz, onu ona kırmışsın ha.
He. Onu kırdırmış.
Abi şimdi senin bu beyazların ne yapar Veysel abi?
Abi bu beyazların kısa gider.
Kısa gider.
He.
Dediğimiz kaç metre abi?
Yani sağan yapmasa üç dört defa çıkar.
üç dört takla en az çıkar abi.
He. En az çıkar abi.
Kaç metre? En az kaç metre?
Yani ortalama, yani biz eski tabirimizle dört bine çıkar. Yani dört daire çıkar.
dört daire.
He.
dört daire. Yani dört, e,
Yani
on beş metre on, on iki on
on beş metre.
on beş metre rahatlıkla çıkar.
iki.
on beş metre rahatlıkla.
Fazla uzun gitmezler yani.
Kaç sefer yapıyor diysen seferi?
Yani on yedi, bazen yirmi, yalan olmasın yaparlar abi.
Ve on yedi yirmi arası altları nasıl abi?
Atları sağlamdır, sağlamdır abi.
Oturuşları.
He.
Maşallah sağlam. Perdeli ile.
sekiz dokuz taklarla iner aşağı.
Maşallah.
Döner abi, döner.
Maşallah.
Değirmen gibi döner abi.
Böyle değirmen gibi, böyle değirmen taşı gibi maşallah perdeli bir şekilde yerine ine.
He, döner aşağı. Ha. Ha.
Bunlar abi senin o eski cezaevinde beslemedin.
Yani. Yok, bunlar ayrı.
He.
Bunlar ayrıdır.
Bunlar ayrıdır.
Bunlar ayrıdır.
Tamam abi. Bu
Hep kuşlar.
Mesela bunların devamlılığı var değil dam.
çütür.
Var var. Devamlı bir tane yavrusu var burada.
Yok yok yani uçurduğun zaman devamlılığı var mı?
Uçurabilirler.
Kart olsa orada.
Var var. Performans olarak bu sahnede bakarsa bir saat kırk dakika, bir buçuk saat uçar kuş aşağı.
Maşallah.
Hı.
Yani ekelikte de oynuyor kuşlarda gel abi, bozma olmuyor maşallah.
O, oynuyorlar yani. O, ha. Çünkü ikisi de yanlış değilsem söküktüler, kırpıktılar.
İkisi de.
He, yanlış değilsem.
Anladım abi. Bunları alayım abi. Bu takım beyazımızı alak abi. Bu takım beyazımızı da alak. Bunları damızlığa ayırmışsan da ki bu takım beyazı.
Abi he, damızlığa ayırmışım.
He. Beyler gardiyan Veysel abimiz de eski merakçıdır.
Abi, abi da rahmetli, rahmetli diyeyim.
He.
Bizim kapıcı Emin var.
He.
Kapıcı Emin'in öz ve öz kuşlarıdır. Beyazlarıdır abi.
Anladım abi.
Bir tane dişi erkek budur abi.
Abi.
Dişi, dişi, dişi abi, dişi nerede? Dişimiz nerede?
Dişimiz nerede? Dişimiz de oradadır.
Maşallah
Dişimiz
Ha
beyazlar da
oradadır.
bizim Emin abi Barış'ın babası değil mi abi?
kilodur ha.
Barış'ın babasıdır abi.
Ha tamam abi, orada yanlış olmasın.
O onlarda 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 da var. Bizde de var.
Tamam, Emin abinin.
He.
Ha, onlardan da bir kendime ayırmışım.
Emin abinin, Emin abinin kuşları
Maşallah abi.
He.
güzeldir.
Maşallah bunlar eski eski
Onu da kendime ayırmışım yani.
Bak ispirtodur ha, boynu, boynu ispirtodur abi sen.
kuşlardır. Bunu e, bunu normalde bu kuşları zamanında bilenler, bili izleyenler izlemiş. Bu beyazlar hakkında da bu beyazlar hakkında da çok iyi konuşuyor.
Öz ve öz onların kuşlarıdır abi.
Zaten oğlu di kimde olsa di benim elime geçse di ben kimseye de vermiyorum.
Evet abi. Onlar da biliyor yani bende olduğunu da biliyor.
He, aynen. Oğlu her zaman da di benim babamın kuşları kimde olsa di ben hemen di elim etse alırım. Di kimse de bırakmam.
Evet.
Abi başka bize ne vereceksin ha?
Şimdi abime e, başka e, Musa abinin kuşları var.
Musa abi.
O bir işte toprak sen söyledin ya abi he.
Evet. Musa abinin kuşları
Harbi.
Ver abi ha.
bunlar bu
Aha.
Musa abi de kimdir? Sen
Kimdir Nuri
Mardinli
sen söyle.
abi?
ablak, ablakların kuşuydu bunlar.
Şimdi şimdi sen şimdi beyler bu kuşlar bu kuşların hikayesi farklı da ben Mardin'e gittim özellikle ben buna hikayesi bizim Hacı Ferhat abi de biliyor. Hacı, Hacı abiyle de beraber gittik. Bu kuşlar Mardin'den çok değerli bir abimize eline geçmiş.
A
Diyarbakır'dan geçmiş ha. Bakın şimdi nasıl size söyleyeyim bakın. Şimdi bunu kısaca size özetleyeyim. Şimdi ben gittim Veysel abi bu kuşların bir hikayesi var abi. Ben şimdi şimdi ben gittim abi ben bunlar hakkında şimdi Diyarbakır'da bunlar nam salmış bu soylar.
Onu. Evet abi.
Eski kuşlardır bunlar nam saldı bu soylar bilirsen. Bu kuşları araştırdım araştırdım dedim hani nereden gelmişler bilirsen abi. Bizim rahmetli kuyumcu abi Mustafa abi zamanında kalkmışlar gitmişler.
Mustafa abi.
Mardin'de çok değerli bir abimiz belki bizi izler ona da selamlar olsun. Sayılı insandır ha. Herkes onun yanına gidip kuş oturup alamaz yani kolay kolay kimse onda kuş alamaz.
Doğru. Doğru.
Zamanında bizim Mustafa abi gitmiş, rahmetli Mustafa abi gitmiş. Ben gittim birebir ona konuştum. Di Mustafa geldi buraya di ben bu kuşlardan uçurdum.
Tamam.
Di Mustafa, di Mustafa gitti iki gün sonra iki kişiyi gönderdi. Dedi git bana kuşlardan nerede geldi parası neyse veriyor.
Evet abi.
Di kaç kişi ben dedim babam ben bu kuşlarımı satmıyorum. Di en son di Mustafa ile arkadaş olduk Diyarbakır'dan bizim Arbu dediğimiz dayı yok.
Ha, bu Mustafa, ha, Mustafa abi.
He. Di beraber geldiler buraya di bana şey ettiler.
Evet abi.
Di biz o zaman di burada uçurmuşlar ha oturmuş, oturmuşlar izle.
Ben de bu kuşları Musa abiden aldım.
He. Mustafa abiden aldı ne?
Harbo dedikleri abiden aldım.
Ondan birebir.
Çekirdekçi. Ondan öz birebir kendisi bana gönderdi.
Ya.
Onların soyu da ben ona haber verdim. Dedim bak, ben dedim bak kuşlardan bir ağız ben kendime alacağım.
Ya bu kuşlar.
Diğerlerini çıkaracağım. Haberin olsun.
He.
Ben kendisiyle haberi de var.
Allah razı olsun.
Bilirsin. Evet ha.
Bu kuşlar işte o
Ha bu
Kuşlar çıktı.
kuşlardır ha.
kuşlardır.
Kuşlar çıktı.
Bu kuşlar tarihi kuşlardır beyler. Biz Mardin'de de Mardin'de de bu kuşların
Hani teyit edebilirler yani ya.
ya abi biz gittik ben kendim ben şahsen böyle bu kuşlar elime geçtiği zaman ben gittim orada özellikle Mardin'de teyit ettim.
Ha Mustafa. Ha.
O dayıyla oturdum yaşıyla.
Evet. Budur.
Tabi tabi oturdum.
Budur.
Ha.
Orijinali budur yani ya.
Bunlar da orijinal tabi ama bunlar orijinalidir.
Ha. Ha. Bazıları diyor ki böyle de şöyle de böyle değil. Musa abi dahi bilir.
Maşallah.
Ha.
Abi bu kuşları biz teyit ettik özellikle ben Hacı Ferhat abi gittik. Bu kuşlar için adam herkese kuş vermiyor.
Bunların bunların dumanisi de var.
Bunların dumanlisi de var, silik.
Dumanlı olan silik e, bu şekilde kuma bu şekilde silik dumanları da var.
He, silikleri var.
Ha. Evet. Bir tane silik vermiş.
Abi bundan başka bunlar bu var düşmüş değil ki dumanlı silik.
Buradadır. Bir tane silik var. Var bende silik düşmüş ha.
Ya işte buna getir abi onu da göster.
Ama getireyim, dur getireyim. Dur getireyim abi.
Bu soydan başka bize vereceksen abi var.
Bir tek vereyim, üç tek.
Bu bu çift tektir.
Üç de. Sizi, sizi kırmayayım diye, kırmayayım Diye veriyorum.
Tamam abi. Canın sağ olsun. Eyvallah abi. Abi bu kuşları da alın damızlık yapın kardeşim. Bakın bu kuşları elinizde tutun kuş izleyeceksiniz Allah'ın izniyle.
Bunlar da galiba bu, bu kızmadır ola. Değil işte.
He, bu gençtir erkeğe göre bunlar da çaprazdır sanki öyle dedi. Dur bir gelsin gene Veysel abimiz gelsin. Allah star etsin abi. Gene size bugün kaliteli kuş getireyim. Bakın görüyorsunuz. Ben araştırıyorum, teyit ettireyim, ben ele getireyim. Bakın görüyorsunuz abi. Buradan nereleri arıyor, nerelere şey irtibata geçiyor ki kuşları size sağlam.
Tam bir saat fazla bekliyor teyit etmek için.
Bir saat fazladır ben burada beklemişim abi. Sırf siz de geliyor abilerimize özler geçsin diye. Benim abilerim bize hile kurdu olmaz.
Ünal abinin kuşlarını teyit ettirdik.
Neyse koy. Aynen Ünal abinin kuşunu da teyit ettirdik.
He.
Ha abi getir abi bak.
Al abi.
Abi bak.
Ha bu silik, bu silik bu da bu da.
Silik. Silik olan budur abi. Onlar gibi değil yani ya.
Evet abi. Onlar gibi değil. Bunlar komando da o siliktir.
Değil. Siliktir abi.
Abi hayırını gör abi.
Ha abi.
Eyvallah abi.
Abi bunlardan bir takım verirsen sadece.
Al abi ona bir takım veriyorum abi.
Tamam abi böyle bir takımımızdır.
Tamam.
Bir takım da beyazımızdır.
Az, azdır özdür. Azdır öz
Azdır özdür.
Tamam.
Teşekkür ediyoruz abimize.
Abim benim.
Benim abim. Kuşlarımız bunlar da değil abi.
Yok var.
Var.
Var var abi.
Ne vereceksin abi bize?
Abi sana kendi öz ve öz mavilerimi vereceğim abi.
Tamam abi.
Uçmuş, uzun gibi.
Uzun gidiyor he
He,
Aha geç abi.
maşallah.
uzun gibi.
Sana o eski cezaevinde beslediğin kuşlar değil mi?
Aynen abi bunlardır.
Tamam abi ver.
Birçok Tescillidir abi.
Ver abi ver. Abi eski.
Veysel abi neyse olur.
Ha maşallah.
Ben Veysel abi yıllar tanıyorum.
Veysel abi sözü senettir.
Onun lafı bana senettir ha.
Abi ya.
Aynen.
Sözü senettir.
Bak herkese konuşuyorum. Veysel abinin sözü, sözü senettir.
Maşallah.
Diye.
Arkadaşlar kuş istiyorsanız bugünkü kuşlarımı kaçırmayın. Ben başka da bir şey demeyeyim. Abi bunun tekini de bana verebilirsin.
Bir saniye abi.
Abi.
Hele çevirsene Mehmetcan bir onu.
Abi.
Bir çevir hele.
Al Nuri abi.
İyi abi. Onun teki, teki, teki.
Maşallah abi. Bunun teki nerede abi?
Teki ha buradadır. Bu mavidir.
Ama.
Odur.
Heh.
Hemen onu alayım abi.
Dur abi.
Ben alayım abi. Sen hiç rahatsız olma.
Tamam abi.
Vay maşallah. Hele tut abi, hele tut abi gör ağam. Abi bunlar da ne yapıyordu Veysel abi? Bunlar uzun kaçanlardır abi.
Abi bu kuşlar çok iyidir abi.
Evet abi.
Yani ben o kadar kuş besledim. Bunlar gibi uzun kaçan görmedim.
Uzun kaçan değil abi.
Göz alabildiği kadar gidiyorlar abi.
Maşallah abi.
He, ama sekiz dokuz dakikalar çıkıyorlar.
Maşallah abi.
Hani başları yani genelde hani sana on altı on sekiz yapıyorlar. He.
Maşallah Allah star etsin. Daha ne olsun abi.
Yani güzel yapıyorlar. Daha fazla yapıyorlar. Yavruyken çok çalışıyorlar.
Maşallah.
He, ondan sonra ekelakta hani ben bir tane uçurdum.
Ekelikte? Evet abi.
Yani bana hani on altı tane rahatlıkla yaptılar yani.
Maşallah
E zaten
Mesela
maşallah.
yavruyken çalışmayan kuş abi erkek
Aynen.
he,
baş çıkaramaz abi.
Doğrudur.
çoktur. Çok yapıyor. Yavruyken yani dehşet yapıyor. Ona yukarıda bitiriyor her şey.
Maşallah abi.
Her şeyi yukarıda bitiriyor.
Maşallah. Hava oyununu yukarıda bitiriyor, yavaş yavaş çöküyor, süzüyle aşağı gene.
Yavaş yavaş. He. Her şey yavaş. Süzüyor. Çünkü
Maşallah. Abi bunlardan e, uzun metraj isteyenler abi ekeliğine kadar da uçmuş Veysel abinin eski kuşlarıdır. on altı on yedi tane sağlam gözünüzün diye gördüğü kadar ben size diyeyim gözümüzün gördüğü en babası diye elli metreleri örnek.
aynen abi.
En basiti diye gayet üstü sizin olsun uçurun abi. Bunlar da standart oynayan kuşlardır. Altları nasıldı Veysel abi? Yer hakimiyetleri maşallah.
Abi güzel geliyorlar. Güzel geliyorlar. Taban taklasını uğra vurmaz.
Maşallah. Oh.
Havada asılı kalı ura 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 kendini atıyorlar aşağıya.
Maşallah maşallah. Allah star etsin.
Yok Veysel abi neyse çünkü
Maşallah.
Baba baba kerttir.
baba beyazlar için kısa söyledi. Neyse onu söylüyor.
Baba kertir.
Baba kerttir, bu kızmadır abi.
Anladım abi. Çok güzel.
Ha, çünkü onun teki de var.
Abi.
Ben özellikle bu mavileri verdim ki teki ayrıdır.
Teki ayrıdır.
Teki ayrıdır. Onu da göstereceğim abi.
Ha, göster abi. Abi de bir takımımızdır abi. Uzun metraj sevenlere özel. Bir takım bunlarda değil abi.
Aynen abi, bunlardan bir takım.
Tamamdır abi. Eyvallah Veysel abi.
Abi. Yani abi bu da bir tane zabıta arkadaşındır.
Abi.
Abi.
Yumurtayı yetmiş abi.
Nuri abi sen bekle, söyle konuş. Bekle.
Bir dakika telefon geldi. Bir dakika görüşeyim ondan sonra.
Ha, görüş. Abi bu onların
Durdurmak zorunda kaldım, telefon geldi.
O ayrıdır abi.
bu ayrıdır ha.
Bu ayrıdır abi.
Bu da zabıta arkadaşındır.
Zabıta arkadaşındır zamanında, he, zamanında getirmişim.
Zamanında getirmişsen.
He.
Maşallah abi. Xeyrini göresen inşallah abi. Bir xeyrini gör.
Tamam abi.
Evet dostlar, kuşlarımız bunlar da Nuri abi dışarı çıkak isten dışarıda nefessiz kaldık.
Tamam abi.
Dışarı çıkan kuşlarımızı da alak Nuri abi.
Kuşlar.
Ha, kuşlarımı da alayım abi. Veysel abi gel abi. Evet dostlar.
İnan bugün alan kendine hazine alır. Çok güzel kuşlardır.
İnanın abi.
Veysel abi ne dese onun dediği gibidir. Hiç sıkıntı yok ha.
Veysel abinin sözü sana eski bir abimizdir.
Ha.
Şimdi Veysel abimiz özellikle bakın beyler. İki takım bize beyaz verdi. Bakın ana ne demek isterim. İki takım beyaz verdi. Bu beyazlar da dediğimiz gibi bizim Emin abimizindir. Oğlu oğlu ben tanıyan tanımayan babasının bu beyazlarından hep bahsediyor. Zamanında dile abi bu beyazlar oturaklı.
Evet. Bak üçünü kendime bırakmışım abi onlardan.
Ha, üç yüz sendeydi aynen abi.
E bende değil.
Evet abi.
O diğer kuşlar da onların kuşlarıdır abi.
Abi.
Uçurmuşum. Kuşlar on numaradır.
Maşallah abi.
Bak hemen hemen size yalan olmasın. yirmi beş tane o kuşun soyu bendedir.
Maşallah maşallah.
Babasından gelmişik almışık. Bir gardiyan bir arkadaşım var Ramazan.
Maşallah.
Onunla beraber gelmişik, oturmuşuk. Onlardan da kuş almak meseledir.
Meseledir. <laughs> Herkes alamıyor.
Alamıyorsan. Bizi kırmadı. Babası çok değerli bir insandır.
Allah razı olsun Emin abiden ha.
Emin abi bizi kırmadı. O kuşları bize verdi. Allah razı olsun.
He, Allah razı olsun.
O zamandan beri biz de onun kıymetini bildik. O kuşları o şekilde devam ettik yani.
Maşallah sende de sağlam soy var.
Sağ.
Bak o Arbogul'un soyu beyler, o bizim dediğimiz o bir takım var. Onlar biz Mardin'e özellikle getirdik, teyit ettik ha. Bir tane dayımız da Mardin'de sayılı bir abidir.
Çok, çok eski kuşlardır.
Herkese kuş vermez, kuş da satmaz.
Ha.
Bak o takım da onlarındır. Zaten diğerleri siyah incidir. Bir takım mavi de zaten Veysel abimizin uzun metrajlı oynayan kuşlarıdır abi.
Kendi kuşlarımdır abi. Aynen abi.
Abi sen şeyi çekeyim mi bir dakika? O şevapları belki istesen ya bir iki, bir iki takım belki çıkarayım.
Tabii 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 tabii.
İsteyen olsa e, çekeyim bazı he.
Tabii. Bunlar da şebaplardır abi.
Bunlar da şebap beslene abi
Bunlar bak.
Abi
bunlar da.
Bak bunlar senin Arapların abi değil mi şebap?
şebap besleyen abi. Abi.
Arapların.
Araplarımdır abi.
Ondan sonra böyle var.
Musul'dur abi. Musul abi.
Takım böyle bu şekilde takım vardır. Bu şebap Araplar var.
Ben de bu şekerleri de ben size vereyim, onlar güzeldir ha.
He. Kısa gaga beyazları var abinin.
Ha.
Evet.
He, kısa gaga beyazlar, gözleri beyaz değil abi bunları. Gözleri de beyazdır.
Gözleri beyazdır abi.
Böyle bu şekil abi de var.
Kablamalar var abi, kablamalar var.
Arapları, bu Arap yavrudur abi buradaki.
O yavrudur abi, kızmadır abi.
He. He.
Kızma olandır.
Bu, bu Arapların yavrusudur.
Evet abi.
Evet abi, isteyen olsa zaten bizde irtibata geçer. Video fazla uzun olmasın abi.
Aynen bu yavrusu var maşallah.
Hatta videomuzu sonlandırak.
Ya orada oradadır kablama da var.
He, kaplama da var. Tamam abi. Heh.
Evet dostlar, Veysel abimiz işi gereği kuşlara fazla bakamadığı için e, mecbur ne yapacak?
Evet, solandır.
Eskiden şehir içindeydi cezaevi, şimdi şehir dışındadır. Adam gidip oraya gelene kadar zaten kışta geldi, karanlık hemen çöküyor, bir şey de yapamıyor. Dostlar bizim mezatımız YouTube'dan oluyor. Ahmet Kayran, Nuri Özdoğan canlı mezat. Zaten biri birinden güzel kuş geldi. yedi tane Ünal abimizin siyah incilerinden gelme kuşlardır. İki takım beyazımız, bir takım Erbo dayı dediğimiz abimizin kuşları, bir takım da zaten Veysel abimizde. Kalite isteyenler kaçırmasın. Başka da bir şey demiyorum, zaten siyah incileri bilen bilir. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Mezatımız YouTube'dan oluyor. Ahmet Kayran, Nuri Özdoğan canlı mezat. Mezatımız Cuma akşamı saat dokuzda oluyor. Ben şimdi birazdan paylaşacağım. Şimdi yeni geldik zaten paylaşacağım abilerim. Siz zaten yarın Cuma'dır. Cuma akşamı sizleri bekliyorum saat dokuzda YouTube'dan Ahmet Kayran, Nuri Özdoğan. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Diyarbakır'dan sevgiler saygılar olsun abi. Allah'a emanet.